Merhabalar, bugün konumuz menopoz. Menopoz bir kadının 12 ay boyunca adet görmemesi durumudur. Yumurtalık fonksiyonlarının yaşla birlikte azalması östrojen ve diğer hormonların düşmesine yol açar ve böylece de doğurganlık sona erer. Tabii her kadın bu süreci farklı yaşar. Kimisi için regl dönemlerinin bitişi, kimisi için çocuk sahibi olamamanın getirdiği duygular olabilir. Bazı kadınlar için ise menopoz bir yaşlanma işaretidir. Menopoz yaşı genellikle 40-58 arasındadır. Dünya ortalaması yaklaşık 51 civarında. Ancak bizim ülkemizde menopoz yaşı 47-48 civarında. Tabii bunu bir takım faktörler belirlemekte. Özellikle sigara içmek menopozu erkene çekebilir. Genetik faktörler belirleyicidir. Kemoterapi, pelvik radyoterapi, epilepsi tedavisi, pelvik cerrahi, toksik maddelere maruziyeti, kalp hastalığı ve doğum yapmamış olmak da erken menopoz riskini artırabilir. Bu dönemi daha sağlıklı geçirmek için bazı yaşam tarzı değişiklikleri önemlidir. Hazır ve sağlıksız gıdalardan uzak durmak, trans yağ tüketmemek, bol sebze meyve tüketmek, alkol ve sigaradan uzak durmak, düzenli egzersiz yapmak ve stres yönetimi bu dönem için gerekli. Unutmayın, menopoz bir son değil, başka bir başlangıçtır. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanları olarak bu süreçte hep yanınızdayız.